Sizinle F R ile Muhammed çekeceğiz. İlk önce bir oynaya basalım. Ee, şey pratiğe basalım. Şuna bas, gir oyna. Aa durun, lastik patlamış. Bir çıkmamız lazım. Tamam, arabaya tıklayalım şuradan. Hop, şöyle şöyle. Tamam. Şimdi girebiliriz. Haydi bakalım. Şimdi lan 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 lan. Lan, lan. Bir dakika. Bir dakika. Bir dış kamerayı alalım. Dur. Bir dakika. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Tamam. Şimdi ne oldu? Bir dakika. Şimdi yanlayacağız. Bir gidelim en baştan alalım. Şöyle. Şimdi durun bir. Geri geri. Haydi bakalım. Haydi bas. Tamam. Hmm. Evet. Çok güzel oldu. İç kameraya geç. İç kameradan daha güzel oynuyorum arkadaşlar. Bakın şuna ya. Şu an nasıl driftlerimi görüyor musunuz? Şimdi bir de kapışmaya gidelim. Çık. Yeni. Oyna. Kapışma. Şu olsun. Tamam. Haydi bakalım. üç sıfır. Bak hadi başlayalım. İnşallah lastik patlamaz. Lastik az kalmış. Şimdi gaz basıyorsun. Şöyle şöyle şöyle.
Lastik bitmiş. Allah hayır. Lastik bitti ya. Arkadaşlar bir de lastik lastik takıp çekelim. Oğlum durun lan, dur lan lan dur lan dur oğlum oğlum dur lan, lastik değiştirmedim. Böyle. Lastik çok çabuk bitiyor ya. Oh, sıkıntı o. Lastik çok çabuk bitiyor. Lastik bitmezse şu olsun ya. Evet başla. Şimdi yine lastik bitmez çünkü lastik sıfır sıfır. Şöyle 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 şöyle. Çarptık, bundan puanımızı kırar. Bu arada çarptık, çarptığımız için bizden puan kırar. Ondan bir daha yarışalım. Puan kırmasın. Bu, bu sefer adam kazanabilir çünkü önden başladı. Oğlum adam bize fark attı lan. Yani bunlara girme. Çok kötü yanladık. Başa kötü yanladık ya. Haydi bakalım baştan. Bu sefer alacağım. Bu sefer alacağım. Bu sefer alacağım. Bu sefer alacağım. Aha adama bak, ben kazandım. Evet, kazandığımıza göre videoyu bitirebiliriz. Dur lan dur lan, ben videoyu bitirecektim. Neyse hadi bir tur daha oynayalım. Bir tur daha oynayalım, ondan sonra kapatalım. Bu sefer adam kazanacak. Yok ya, olmaz. Baştan al. Baştan alacağım. Çünkü bok gibi oldu. Evet, baştan alıyoruz. Lastik bitecek. Bu sefer lastik bitmez. Bitecek. Bitecek. Lastik. Ay canım canım. Artık lastik bitiyor, lastik bitiyor. Aha lastik bitti. Arkadaşlar video bitirme zamanı geldi. Evet evet. Oğlum evet öleceğim diyorum, sen de hala uğraşıyorsun ama ya. Dur şuradan çıkalım. Böyle. Evet. Ee, artık videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.